Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi'nin yaralanması büyük yüzleşmelere mi sebep olacak? Zeynep Mehdi'ye olan aşkını artık kabullenecek mi? Mehdi'nin intikamını mahalleli mi alacak? Ve Emine'nin başındaki kavak yelleri. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Sizler de Doğduğun Ev Kaderindir dizisini seviyor ve takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zeynep ve Mehdi'nin aşklarının büyüyerek devam etmesini isteyenler yorumlarıyla dizimize destek verebilirler. Biliyorsunuz Mehdi bayramı eve götürme derdindeyken bıçaklanmış ve ağır bir şekilde yaralanmıştı. Doktorlar Mehdi'yi hayata döndürmeye çabalarken dışarıda adeta kıyamet kopacak. Öncelikle şunu söylemeliyim, Mehdi'yi kaybetmekle karşı karşıya kalan Zeynep ona ne kadar aşık olduğunu anlayacak. Yayınlanan ikinci fragmanda Zeynep'in "Benim de sana aşık olduğumu söylemem için bir şans ver ne olur" sözleri yüreğinize dokunacak. Mehdi'nin bu hale gelmesinden Zeynep'i sorumlu tutacak olan Müjgan tüm öfkesini kusacak. Bu durum Müjgan'ı ve annesini de karşı karşıya getirecek. Öte yandan Cemile'nin haber verdiği Benal hastaneye gelecek. Benal'le karşı karşıya gelen Zeynep barış çubuklarını yakacak ve öncelikle Mehdi'nin iyi olmasını istediğini, gerisinin artık bir önemi kalmadığını söyleyecek. Herkes tarafından çok sevilen Mehdi'nin başına gelenler duyulunca tüm mahalleli birlik olup Mehdi'yi bıçaklayan adamlardan intikam almaya gidecek. Öyle ki Mehdi'nin bir numaralı düşmanı bilinen Celal bile Mehdi'yi bıçaklayan adamlarla yumruk yumruğa mücadele edecek. Emine ise apayrı dünyalarda gezinmekte. Faruk'la geçirdiği anların sarhoşluğuyla hep hayalini kurduğu zengin hayata yaklaştığını hisseden Emine, Faruk'un her hareketini, her sözünü kendisiyle evlenmek istiyormuş gibi yorumlayacak ama Faruk'un aslında öyle bir niyetinin olmadığını acı bir şekilde öğrenecek. Emine, Faruk'la olan ilişkisinde belki de hayatının en büyük dersini alacak. Nuh'u küçümseyen Emine tıpış tıpış kendi ayaklarıyla Nuh'a gelecek. Tabii ki bunun için biraz daha zamanımız var. Bizlerden şimdilik bu kadar. En yeni gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak ve yorumlarınızı aşağıya yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.